Şöyle bak. Normalde al, alyanak cinsi dört yapar, beş yapar. Burada dört. Burada beş. Şunu sayma altı.
Hı hı.
Burada yine dört. Ama uygulamadan sonra yaklaşık on dört.
on dört.
Yaklaşık on dört. Yani üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ha fazla on beş.
on beş tane.
on beş dört.
Uygulamadan öncesi burası.
Uygulamadan sonra. Uygulamadan öncesi aşağısı.
Evet.
Normalde bu cinsin e, şeyi de bu. Yapısı bu. dört beş. Yani bu cinsin e, genetiği bu. Yani genetiğinde çatal maça yok bunun. Bizim için önemli olan maça.
Anladım.
Çatal maça genetiğinde yok. Bakın bu da çatallamış ve daha sürecek bak. Daha sürüyor bu. Daha birkaç tane daha yapar bu. Ürünü uyguladıktan sonra topraktaki iyileşmenin sonucu bu. Bu bir de hani çatal maça yapan ya da verime daha yönelik bir çeşit olsaydı daha farklı gösterirdi bunu. Normalde biz Ocak ayında bunun bir tanesini kesmeyi planlıyorduk.
Anladım.
Çok soğuk çünkü. Hem soğukta bu kadar artması, normalde bunu keseceğiz, domatesi güçlendireceğiz diye düşünürken soğuğa vurdurtmadan biz bunu daha ikiye katlamışız, üçe katlamışız.
Anladım. Yani e, kışın da çalışıyor anlamına geliyor bu, öyle mi?
Şimdi normalde korktuğumuz, en korktuğumuz zaman benim e, otuz yirmi Aralık, otuz yirmi Ocak arasındaki sıkıntıyı domates katlayarak atlattı.
Atlattı.
Üçe katlayarak atlattı.
Katlayarak atlattı. Normalde bu alyanak cinsi.
Alyanak cinsi iri yapar. dört beş tane yapar her bir, bir dölden.
İri yapar, dört beş yapar.
Her bir döl deriz bunlara biz.
Ama burada on dört on beş yapmış.
dört beş tane. Bu bir de şey. Normalde e, biz tek sezon yapmayız domatesi. Kınıkova tarafı tek sezon yapar. Biz tek sezon, iki sezon yaparız. Erken keseriz kafasını. Yine bu kadar güçlü olmaz. Kafa kesilmemiş. Devam eden domates. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci. Normalde buradan alacağız biz bunu.
Hı hı.
Almadığımız halde gidiyor.
Anladım.
Daha üstlerinde takip edeceğiz artık. Yani kışın en e, soğuk zamanının domatesi bu.
Anladım. Anladım. En kötü durumda kötü olması gerekirken daha iyileşti.
Şimdi biraz önce evet daha kötü olmaz. Şunu keseriz de bu bitkinin stresini atı alırız diye düşünürken bunu bu kendi kendine üçe katlamış. Bu kesilmez artık. Bu yani bu olayı aşmış artık.
Yani kesemez. Anladım.
Meyve. Zaten biz bir meyveden bir sezonda bir meyve komple ağaçtan yirmi beş meyve bekleriz. Nitekim de doğru. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, otuz iki, yirmi sekiz. yirmi sekiz meyvemiz oldu mu sıkıntı yok. Ama bunda on beş var.
Anladım. Çok fazla meyve verdi yani.
Ha, bize yirmi sekiz meyve oldu mu yetiyor.
Anladım.
Tonajımızı tamamlıyor normalde.
Peki bunu kesmeden uzatsan olmaz mı?
İyidir yani. Şimdi bu uzayacak zaten. Bu Kınık ova sistemi gidiyor.
Hı hı.
Kınık tarafı, Karadere sistemi gidiyor. Tek sezon domates bu. Çift sezon değil. Bizim çift sezonumuz değil. Çift sezon olsaydı şimdi bu daha minik olacaktı. Biz bunu Kınıkova başarıyor. Biz başaramıyoruz. Bizim soğuk havamız biraz daha Kınıkova'dan daha sert diye e, tek sezondan kaçınıyoruz biz.
Hı hı.
Ama ben denedim bunu böyle. Hani e, kış gününde para ediyor diye. Kınıkova sistemi yaptık. Kınıkova ile şu anda aynı bu. Kınıkova çıkardı. Biz çıkar. Hatta daha geç buradan. Dediğim gibi işte e, dölleri de burada.